Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün Hayatın Matematiği Sistemi içerisinde neler yapıyorum? Tekrar bu konuya bir girmek istedim. E, çünkü dağılıyor konular bazen. Öncelikle YouTube video kanallarımdan sizlere burada pratik günlük hayatınızın içerisinde işe yarayacak küçük bilgiler veriyorum. Burayı her zaman belirtiyorum ama lütfen profesyonel bir eğitim alanı olarak görmeyin. Ben burada bir eğitim vermiyorum çünkü. Sadece istedim ki sistem pek çok kişi tarafından günlük hayatın içerisinde minik minik kullanılacak duruma gelsin. Eğlence olsun, buradan küçük küçük faydalar olsun ama bu asla ve asla bir eğitim değil. Sistemin eğitimi ayrıca bir programdır. otuz altı saatlik ortalama bir eğitim sürecidir, sertifikalı bir süreçtir o. Onun eğitimini alanlar, Hayatın Matematiği Sistemi sertifikalı eğitimini alanlar profesyonel olarak e, bu işi yapma hakkını da elde eden kişilerdir. Ama o çok farklı bir eğitimdir. Videolarda kesinlikle girmediğim ve giremeyeceğim apayrı çok daha üst bilgiler orada paylaşılıyor, öğretiliyor. E, şimdi küçük bilgiyi minik günlük hayatın içerisinde kullanmak çok hoş. Ben de bunu zaten veriyorum ama burayı daha profesyonel yorum yapma tarafına döndürmek yanlış olur. Çünkü o zaman bilgiyi emin olun çok farklı kullanmış olursunuz. Ee, buradan ben bir şeyler öğrendim diyen kimselere de e, güvenmeyin. Çünkü sistemin burada belki yüzde onu, o bile değil ama hadi belki yüzde onu diyeceğim aktarılan çok daha derin, büyük, kapsamlı bir konuyla karşı karşıyasınız. E, buradaki o minik tiyoları profesyonel yaşantıya geçirmeye çalışmayın. Çalışanlara da e, itibar etmeyin. Bir başka yeni çıkan, bu sene Mart ayında çıkan kitabım piyasaya. Şimdi kitap hayatın matematiği sisteminin nereye dayandığını anlatıyor ve bunu da günlük konuşma diliyle anlatıyor. Hayatın matematiği deyince genellikle çekinebiliyor insanlar. Matematik her zaman bizi bir parça korkutan bir kavram çünkü aman ben matematik sevmem, hesap yapmayı bilmem. Burada ciddi bir integral e, kök kare değil yaptığımız, e, burada minik, basit günlük hayatın içerisinde kullanılan bir matematikten, yani aslında sayılardan bahsediyoruz matematik derken de. E, o yüzden Dili basite indirgedim çok kitabın içerisinde. Herkesin anlayabileceği şekilde formülün ispatını koydum. Hayatın Matematiği Sistemi otuz üç bin kişide test edilerek ve pek çok bilimsel konu bir araya getirilerek oluşturulmuş ciddi bir formüldür çünkü. Bunu e, yerleştirdim kitaba. Devamında da yine kişilerin kendilerine böyle çok güzel tiyolar alabilecekleri bilgiler koydum. Hem kendileri hem de bir başkasına, çocuğu, eşi, arkadaşı nasıl davranması gerektiği, onu anlaması üzerine eline yarayacak güzel bir başucu kitabı niteliğinde hazırladım. Hepsini anlatım dilinde yazdım ve özellikle hayat amacını çok detaylı girdim. Hayat amacı niye önem verdim orada? Son derece detaylı yazmaya gayret ettim. Çünkü sır orada. Hepimizin kalbinin içinde gizlenmiş problemlerimizin, korkularımızın kaynağı, kilidi açacak anahtar orada. O yüzden hayat amacını, o sırrı öğrenmek o kadar önemli ki tavsiye ediyorum kitabı. Ama yine kitapta da sistemin bütününü öğreneceğim, ben bu sisteme ait her şeyi o kitaptan elde edeceğim gibi bir fikre lütfen kimse kapılmasın. Kitaba da sistemin minik bir parçasını koydum. Hiçbir derin büyük sistem her şeyi bir kitaba aktaramaz, aktarmazdı. Bunlar çünkü o kadar basit formüller değil. Kitapla ilgili tavsiyelerim bunlar. Yine kitabı imzalı olarak, isme özel imzalı olarak sibelarda nokta com nokta tr'den ısmarlamanız mümkün. Hemen birkaç gün içerisinde kargo çıkarılıyor. Yurt dışına da kargo yolluyoruz. Sistemin içerisinde başka ne çalışmalarımız var? Uyum matematiği, uyum yüzdesi çalışması. Çok pratik bir uygulama. Kişiler kendi doğum tarihlerini, partnerlerinin veya olası kişinin doğum tarihini giriyor ve birkaç saniye içerisinde hemen cevabı yüzde kaç uyumlu olduğunu öğrenmiş oluyor. Burası bir cümleyle de yorum yolluyor ama detaylı bir yorum kişiler arzu ediyorsa mutlaka bireysel seans yaptırmaları gerekiyor. Özellikle burada otuz beş liradır uyum yüzdesi çalışmasının fiyatı. E, Uyum yüzdesi çalışması yaptıranlara ben bireysel seanslarda yüzde on indirim hakkı tanıdım. Yani yüz yirmi beş liralık bir indirime soktum ki mağdur olmasınlar, tam tersi karlı bir alışveriş olsun onlar için diye. Şimdi yüzdeyi öğrenmek önemli. Bu kişi bana ne kadar uygun, bunu bilmek adımlarınızı atma açısından son derece işe yarar bir bilgi. Ancak burada diyelim ki mükemmel bir uyum çıktı ya da tam tersi kötü bir uyum çıktı. Bunu da yönetme şansımız var. Ama neler yapmamız gerektiğini işte bize bireysel seanslar sunuyor. Ee, e bu kötü. Farz edin ki yüzde otuz baya baya kötü. E ama en kötü bir ilişkiyi bile tamam, eğer başlamadıysak zorlamaya gerek yok. O zaman yönümüzü hemen başka tarafa çevirelim. Ama mevcudun içerisinde değiştiremeyeceğimiz bir şeyse daha iyi hale getirmek için neler yapmalıyız? Hayatın Matematiği Sistemi seansları bize bunları gani gani önümüze seriyor. Ya da mükemmel bir ilişki, oh yüzde doksan, yüzde yüz, yüzde seksen çıktı, ben artık hiçbir şey yapmadan sırtımı arkaya rahatça yaslayabilirim. Hayır, öyle değil. En mükemmel ilişkiyi bile doğru yönetemezsek eğer hüsranla sonuçlanabilir. Her ilişki için doğru yönetim başlıca esas elimizde uygulamamız gereken kriterdir. Ama yüzdemizi öğrenmekte bizim orada ne kadar güvende olduğumuzu bizim elimize hemen birkaç saniye içerisinde teslim eden pratik bir yöntem. Bunun dışında bir başka uygulamamız Gift by Sibel Arda ve şifa sayım çalışmalarımız. Şifa sayımda kişinin gene sibelarda nokta com nokta tr'den bütün bunların e, başvurusu veya siparişi, uyum yüzdesi için de aynısı geçerli. Girdiğiniz anda butonlar zaten orada hemen yönlendiriyor. Şimdi şifa sayımda kişiye özel rakamların evet şifası vardır, enerjisi vardır ama e, benim çalıştığım sistemde teşhis edilmiş hastalığa ve kişiye özel oluşturuluyor rakamlar. Bunun üzerine bir çalışma yapılıyor. Ortalama altı haneli e, bir rakam oluşturuluyor, altı sayıdan oluşuyor. Kişi hem bunu bileklik veya tesbih olarak üzerinde taşıyor hem de bu rakamları fırsat buldukça tekrarlıyor. Asla tıbbi tedavinin yerine geçecek bir yöntem değil, olamaz da zaten. Tıbbi tedaviye destek olarak nerelerde kullanıyoruz? Emin olun her türlü hastalıkta kullanıyoruz. Ee, gece uykusuzluğundan tutun da obeziteden, depresyondan, e, diyabet hastalığından, e, kemik erimesinden, kalp hastalığından, kansere kadar her türlü hastalıkta kullanılabiliyor. Sigara bırakmaya, aklınıza gelebilecek her şeye ve şifa sayım çalışmaları inanılmaz çabuk netice veren, çok güzel geri dönüşler aldığım bir çalışma. Ee, hemen kendini belli ediyor. Hemen sonucu ortaya koyuyor. Ee, çok çok fayda sağladığım bir çalışma. Gift by Sibel Arda'da benim sayım çalışmaları var. Ee, bereket sayım çalışmaları var ve aşk sayım çalışmaları var. Onlar teker rakamdan oluşuyor. Gene kişiye özel yapılan hesaplama ve özel bir çalışma ile oluşturulan aksesuarlar. Onda bileklik, anahtarlık ve e, tesbih olarak yapılıyor çalışma. Benim kendi kullandığım örneklerden göstereyim. İşte bu bana özel hazırlanmış bir e, bileklik. Bu benim sayım bilekliği. Benim sayım kişiyi tamamlayan bir sayıdır. Hepimizin eksik bir noktası vardır. Onu üzerimizde taşıdığımız zaman tamamlanırız. Başka çeşitleri bunların var. İşte bir başka gene benim sayım, benim olan diyorum. Başka renklerde de tabii rakam ve renk kişi için özel hesaplanarak oluşturuluyor. Ama deri bir kordon üzerine de yapılabiliyor. Böyle bir bileklik de olabiliyor. Boncuklardan oluşmuş beyaz veya siyah boncuklardan oluşup üzerinde kişiye ait rakamı ve rengi taşıyan ürünler de olabiliyor. Bunlar lastikli de olduğu için kullanımı da çok pratik oluyor. Ee, veya tamamen bunu seçebiliyorsunuz. Hangisi daha hoşunuza gidecekse veya tamamen sizin renginizi taşıyan e, bir bileklik de olabiliyor. Ee, işte bu bir başka, bu bir başka. Yine e, siyah bileklik üzerine yapabiliyoruz çalışmayı veya farklı renklerde. Şimdi e, aşk sayım kişiyi hayatın içerisinde hem karşı cins hem iş, yaşantı her anlamda aşkı çeken, bunu birey olarak çalışabildiğimiz gibi sinerjiye yönelik de çalışmak mümkün. E, çiftler için eğer yapılıyor ise mümkünse her ikisinin de kullanmasında fayda var ama e, bileklik kullanmam diyor ise partnerlerden birisi anahtarlık olarak da kullanabilir, tesbih olarak da kullanabilir. E, iki tarafın sinerjisine uygun aşkı çalıştırıyor. Ee, onun haricinde bereket parasal kazancı arttırıcı etki yapıyor. Gene kişiye özel hesaplama yapılarak hazırlanıyor.
Kazandığımız paranın daha yarar olması, daha bereketli olması için yapılan bir çalışma. Hepsi işinize yarasın hayatın matematiği sistemi içerisinde. Ee, şimdi sistem kapı numaranızdan tutun da plaka e, belirlemesine kadar veya bir e, şirket açacaksınız. O şirketin kuruluş tarihine kadar hesap yapabilme kapasitesine sahip. E, bunların bir kısmı bireysel seanslarla tabii ki gerçekleştiriliyor. E, hayatın içerisinde kafamızda soru işareti olan ne var ise bize yarayacak her türlü konuya yönelik hesap yapma olanağımız var. İşte plaka örneğini verdim demin. Bazı plakalar kazaya yol açar. Ne yazık ki Allah korusun. Bazı plakalar e, o enerjiyi bize yükler çünkü. Stres oluşturur. Ama bazı plakada o arabanın üzerine takıldığı arabanın güvenli, garantili, uzun yıllar taş gibi kullanılmasını sağlar. Ha biz sadece macera istiyorsak farklı bir sayı, aile için istiyorsak farklı bir sayı, hayatımızda değişiklik istiyorsak da farklı sayılar çalışıyoruz. İçinde oturacağınız dairenin kapı numarasına kadar eğer bir ev arıyor iseniz size özel, herkese değil, kişiye özel güç katacak, e, mutluluk getirecek, sıcaklık sağlayacak e, sayıları seçmek lazım. İş değiştirmek istiyorsunuz. Hangi tarihte? Bana uygun iş ne acaba? Ben hangi formatta çalışırsam daha mutlu hissedeceğim kendimi. Evet, çok iyi çalışıyorum, iyi bir para kazanıyorum ama mutlu değilim. E işte rakamlardan kafanızdaki her türlü soruyu hesaplamamız mümkün. E çözümleri ortaya koyuyoruz. Onu kişi kendi uygulayıp uygulamamakta da tamamen serbest. Genel bahsetmek istedim. Aklınızda kalsın, kulağınızda bir küpe olarak dursun diye. Herkesin en yüksek hayrına çalışsın bütün sistem istiyorum. Bunu gerçekten gönülden diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.